Başlıyoruz.
Arkadaşlar merhaba. Bugün şunları tanıtacağız size. Tamam, şimdi asıl şeyle başlayalım. Bunlar. Bu güneş çekiyor savaşta, değil mi? Güneş çekiyor. Evet. Ve bu da ne işe yaradığını bilmiyorum.
Ne işe, ne işe yarıyormuş şimdi orası?
Evet, o, orada ne bir işe yaradığını bilmiyorum ama süsleme bence.
Ha, güneş ener hmm, güneş enerjisi mi çekiyor?
Arkasında da bevacık var. Evet.
Hmm. Tamam, ismi ne acaba bunun?
Ve zombi. O is.
Real Zombie. Tamam, onu buraya koyalım o zaman. Ay, onu tanıttık şimdi.
Evet. Evet.
Evet. Sıradaki oyuncağımız
Şimdi sıradaki şu asıl.
hmm, bunun ismi ne acaba?
Şurada.
Aa, buraya geldi. Ok atıyor değil mi bu böyle?
Hayır, pisler atıyor. Bedava atıyor.
Ha, ne güzel. Evet, oradan sokuyorsun onu öyle.
Evet. Son, evet.
Arkasında düğmesi mi var basacak?
Arkasında şu var. Yaprağı var.
Ha.
Oradan basabiliyorsun.
Bakalım, yakınlaştıralım. Evet, yaprak varmış. Nasıl atıyor? Aa, basınca böyle gidiyor.
Evet.
Çok enteresan bir şeymiş.
Evet.
Hmm, evet.
Şimdi Pişu'yu tanıttığımız için orada var zombilerin yanına.
Onu da buraya koyalım. Tamam.
Şimdi bu var.
Bunun ismi ne acaba?
Bunun ismini ben hatırlamadım da ama bir şeydi galiba. Hatırlamadım. Bu böyle yapıyor.
Hmm.
Arkasında bir şey var. Burada bir tuş var.
Onu mu atıyor öyle?
Evet, onu atıyor.
Tuş var. Hmm, yakınlaştıralım tuşa bakalım, basalım böyle.
Evet.
Evet, oh, buna basınca da böyle atıyor değil mi?
Evet.
Hmm. Bütün oyuncaklar bir şey atıyor galiba Enes.
Evet. Böyle de doğru. Ama böyle çıkartamıyorsun. Buna bak.
Basman lazım değil mi?
Evet.
Hmm.
Böyle oynatıyor.
Wow.
Bunun bacağı da oynuyor.
Hmm, çok değişik bir zombiymiş o ya.
Evet. Sonra bu da çıkıyor.
Ha. Tamam, çok güzel.
Tamam. Şimdi bunu tanıttığımız için şu var.
Wow, bu çok daha değişik bir oyuncakmış ya.
Evet. Bu yumuşak.
Yumuşak atıyor değil mi?
Evet.
Bu da sarı zombi galiba.
Hayır, Kenneth Pot bu.
Canned Pot.
Evet, bir plant.
Hmm, çok değişikmiş ya. Çok da güzel kokuyor galiba.
Evet.
Hmm, evet.
Hı. Evet, kon atıyor ve bazen de batı atıyor savaş.
Hmm.
Sonra burada tanıttığımız için şu var. İki tane var.
Neymiş onun ismi?
Bu, bunda gözlüğü var ama gözlüğü başka bir yerde kayboldu gözlüğü.
Aa, ışıklar.
Aha, top çıktı.
Evet, ışıklar çıkıyor kafasından değil mi?
Evet.
Aynı polis arabası gibi.
Vıy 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 yapıyor.
Bunu hemen bağlayalım.
Evet.
Şimdi bu newspaper kayboldu.
Neyse.
Bunun da helmeti var böyle. Kaskısı var aslında.
Helmet, evet.
Helmet demişim. Kaskısı var.
Kaskısı var değil mi?
Evet.
Evet.
Şimdi bağlı. Bu ucundan bağlı. Heh.
Tamam. Bir de bunun bir özelliği daha vardı.
Bir de bir de şey. Bu böyle getirmeyeceksin. Şöyle. Şu şeyde olması gerekiyor şu altta.
Hı.
Eğer o üstte olmazsa olmaz. Bir de şey bak kafası çık.
Wow. Çok güzel.
<laughs> Evet.
Bir de
Sonra oka var.
bunun bir özelliği daha vardı. Çok hızlı koşuyordu galiba değil mi bu?
Evet, çok hızlı koşuyor.
Hmm, anladım. O zaman
Şimdi bir de son newspaper zombie.
evet, newspaper zombie.
Newspaper'da kayboldu.
Hmm, çok korkunç zombiler bunlar ya.
Evet.
Hmm, tamam o zaman. Bu videoların devamını istiyorsanız kanalımıza abone olun. Enes'in kanalına. Bir de ne yapsınlar?
Subscribe olsunlar.
Bir de subscribe yapsınlar değil mi?
Evet.
Tamam. O zaman görüşmek üzere. Bir dahaki tanıtımda görüşürüz.
Görüşürüz.
See you.
Evet. İkinci parta buluşuruz.
Bye bye.
Bye.